Bir bakalım. Şimdi asıl müteahhitle, ben asıl müteahhitle görüşmek istemiştim.
Ha, biz sadece
Evet, bugün Kula Karma Organize ile alakalı çalışmaları incelemek üzere sahaya geldik. Ve sahada şu an zemin etüdü ile alakalı çalışmalarımız organize sanayide başladı. Biliyorsunuz Kula son zamanlarda ciddi bir OSB noktasında dönüşüm içerisinde. Bu dönüşümle beraber zaten bizim altyapı proje ihalemiz yapıldı ve şu an Zafer Kalkınma Ajansı ile beraber bu çalışmaları yürütüyoruz. Bu zemin etüt çalışmalarından akabinde hemen sonra tabii ki 2020'nin sonuna doğru inşallah altyapı yapım ihalesine çıkıp ondan sonra bu bölgelerde tamamen çalışmalar başlayacak. Tabii ki Kula'nın geleceği, Kula'nın efendim halkının geleceği bu taşın toprağın arasında yatıyor normalinde. İnşallah bu çalışmaları zemin etüdünden sonra çok daha fazla hız vereceğiz ve 2021 yılı çok daha hızlı geçecek. Fabrikaların yükseldiği bir Kula olacak ümidiyle bu çalışmaları yapıyoruz. OSB 2400 dönüme yakın bir alanı teşkil ediyor. Bu alan içerisinde ilk etapta tabii ki 850 dönüme yakında çalışmalar meydana gelecek ama zemin etüdü ve altyapı projesi 2450 dönüme göre yapılmakta. İnşallah hayırlısı olsun diyoruz. Bu başlangıcı hayırlısıyla oluşturduk ve bundan sonra da çok daha iyi gelişmeler olacaktır. Şimdi tabii ki ben bu noktada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı başta olmak üzere bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Çevre Bakanlığımızı bu noktada çok teşekkür ediyorum. Bu noktada da işlerin ilerlemesi noktasında her zaman desteğini arkamızda hissettiğimiz Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Tabii ki her zaman desteğini arkamızda gördük ve bu Kula'nın OSB'nin ciddi bir noktaya gelmesinde çok büyük payı olduğunu buradan belirtmek istiyorum. İnşallah çalışmalar başladık. Çok kısa zaman içerisinde de çok daha hayırlı hizmetler olacak. Dediğim gibi Kula'nın geleceği bu bölgede yatıyor. Bu taşın toprağın arasında yatıyor. İnşallah onu şu zamanda çok daha iyi değerlendireceğiz. Biliyorsunuz organize sanayi 1997 yılından beri deri organize olarak Kula'da devam ediyor. Biz bu organize sanayinin 2019 yılı içerisinde %69 hissesini Kula Belediyesi olarak devralarak çalışmalara başladık. Şu an yatırım programına girdi. Yatırım programını Teklif edildikten sonra ve işte bu altyapı çalışmalarından sonra yapım ihalesi, altyapı yapım ihalesi arkasından da tabii ki normal artık arsa satışlarımız gerçekleşecek. Bu dönem zarfı içerisinde de yaklaşık bir yıldır zaten biz gerek şeyde Türkiye, gerekse uluslararası çapta, gerekse İstanbul'dan çeşitli ortamlarda yatırımcılarla görüşmelerimiz devam ediyor.